Şimdi biraz tavuk haşladım ve marketten ekmek aldım. Bu ekmek 2 günlükmüş. Yani sabah leyin aldım ve taze ekmek gelmemişti. Genelde erken saatlerde gelir ama nedense saat 9.30 falandı. Gelmemiş. Hafta sonu olduğu için böyle dediler. Ve ekmek şöyle. Yani inanılmaz derecede artık bayat da değil, taşlaşmış. Yani şöyle elim bile içine gitmiyor. Ve orada mağaza yöneticilerine, kasiyerlere, aslında bunu her gittiğim markette söylüyorum. Yani bu ekmekler kalıyor. Biz sabahleyin erken saatlerde geliyoruz. Yani bu ekmekleri bize uygun fiyattan veremez misiniz diyoruz. Böyle hemen kafalarında bir soru işareti oluyor. İşte ne yapacaksınız diyorlar mesela. Yiyeceğim mesela. Yani sonuçta bayat bu. Fırıncılar geliyor bunları. Tekrar götürüyorlar ve ne yapıyorlar bilmiyorum. Belki değerlendiriyorlar. Galeta unu yapıyorlar. Ama benim burada gördüğüm çoğunlukla tanıdıklarına veriyorlar ve hayvan yiyeceği olarak kullanıyorlar. Galeta unu yapılabilir mesela. Gidip poşetli galeta unu almaktansa bayat ekmekler yarı fiyatına verilebilir. Diyorum kedilerime vereceğim. Bana ne yapacaksınız dediklerinde ya da işte köpeklerime vereceğim. Çünkü yetmiyor. Zaten ekmeklerin dolgusu az, kabartıcısı çok. Yani bir köpeğime mesela yarım ekmek veriyorum. Böyle 3 tane köpek olunca ve 5-10 tane kedi olunca benim en az bir 4-5 tane ekmek almam gerekiyor ve bu çok külfetli oluyor. 4 liradan hani yarı fiyatına olsa belki daha makul olur. 2 lira da çok ama yani artık buğday fiyatları da aldı başına gitti. Ve olmaması gereken bir sürü şeyi yapan o kasiyerler, müşteriye davranılmaması gereken şekilde davranan o çalışanlar, yönetici diyemeyeceğim ve yönetici de olması gereken vasıfları taşıyamayacak olan olarak gördüğüm yöneticiler konu çözüm üretmeye, bir sorunu çözmeye ya da bir canlının hayatını iyileştirmeye geldiğinde nedense suskunlaşıyorlar. Yani bu bizim elimizden gelmez. Ama o kadar tuhaf şeyler gördüm ki mağaza yöneticiliğinde ya da işte başka yerlerde.
Bir çalışan sadece ve sadece kendi iyi niyetiyle birçok sorunu çözebilir ya da bir yöneticide olması gereken vasıflar vardır ve bunlar değiştirilemez. Ama günümüzde herkes bir şeylerden şikayet ediyor. Bu işe girdik, sayım yapıyoruz, maaşımız az, iznimiz az, şunu yapamıyoruz, bunu yapamıyoruz. Yani bu ülkede kimse kimseyi zorla çalıştırmıyor. Ben yıllardır iş arıyorum mesela. Ya tecrübesiz olduğum için iş bulamıyorum, ya çok düşük maaş veriyorlar, ya da çalışıyorum bir sonraki ay maaşımı alabiliyorum, ya da yaş engeli, biz 45 yaşından daha genç insanları çalıştırmak istiyoruz diyorlar. Hatta 15-16 yaşlarında, bu güzellik yarışmalarında da böyledir ya, 15-16 yaş ister herkes. Hizmet sektörü de böyle ne yazık ki. Son zamanlarda buna bir kısıtlama getirildi. Bu da bence çok iyi. 15-16 yaşında gençleri çalıştıracak olan işletmeler meslek lisesine kayıt etmek zorundalar. Bu da bir iyileştirme diye düşünüyorum. İnsan ihlalinin, insan hakları istismarının önüne geçilmesinde büyük bir adım. Ve neticede hiç kimse bana yardımcı olmadı. Şu taş gibi ekmeği 4 liradan satın aldım. Oysa ki yapacakları çok basit. Yöneticilerine bunu bildirmek, gerekirse bir dilekçe yazıp genel merkeze iletmek. Ama işte dediğim gibi günümüzde bu uyaranların da verdiği bir güdülenmeyle insanlar basit tartışmalara açıklar, basit diyaloglara açıklar. Ama iş genel olarak bir sorunu çözmeye, elini taşın altına koymaya geldiğinde herkes suskunlaşıyor ve muhatap bulamıyoruz. Buradan yetkililere sesleniyorum. Onlarca can gıda bekliyor. Artık biz kaliteye geçtik, yeterliliği geçtik. Karınları doysun yeter diyoruz. Biraz tavuk suyu, biraz ekmek onlara yetiyor. Kış geliyor. Artık bize şu ekmekleri uygun fiyattan verin. Yarı fiyatına verin. Yani markete gidiyorum. Bayat ekmeklere 4 lira veriyorum. Fırına gidiyorum. Kimi tanıyorsun? Kimlerdensin? İşte biz seni tanıyor muyuz? Gibi sorulara maruz kalıyorum. Ama burası benim memleketim değil. Burada bir akrabamın olması mümkün değil. Yani arkadaşlarım da mesela oluyor ya, hasta oluyorlar, başka bir şehre gidiyorlar ya işte tayini çıkıyor ya da çocuğunun eğitimi sebebiyle başka yerlere gidiyor ya da iş sebebiyle başka yerlere taşınıyor. Yani benim kalıcı bir muhatabım yok burada. Ben kimi referans gösterebilirim? Yani fırından bayat ekmek almak için bile burada referansa ihtiyaç duyuluyor. Sonra işte böyle eli belinde bir teyze, abla geliyor. Haydi ver bakayım şuradan şuradan, ben onu tanıyorum diyor. Ama bu muameleden ben hoşlanmıyorum. Bu Bu olmamalı ya. Yani bir bayat ekmek için birilerini referans göstermek zorunda kalmamalıyız. 2022 yılındayız. Teknoloji nerelere geldi? İnsanlar neler okuyor, neler yazıyor. Artık ilkokula giden çocuk bile bir kitap yazabiliyor, bir kitap bastırabiliyor. Okuyoruz, öğreniyoruz. Artık bilgiye ulaşmamız daha kolay, etkileşimimiz daha hızlı. Bu sebeple insanın insana bu kadar nazı niyazı olmasın. Çünkü biz gelişiyoruz, ilerliyoruz. Ama insan insanda kalırsa hep bir şekilde kısır kalacaktır ve o döngüden kurtulamayacaktır. Bizler evcil hayvanlarımız için uygun gıda istiyoruz. Ucuz ve erişilebilir sürekli gıda temini bekliyoruz. Bu aşamada çözüm olarak marketlerde kalan bayat ekmekleri yarı fiyatına ya da daha alt fiyatlarla satın almak istiyoruz.